Taklitçilik beğeninin en samimi şeklidir derler.
Merhaba çocuklar. Bir şeyler yapalım mı?
Tammy?
Beğendiniz mi? Yeni bir şeyler deniyorum da.
Ama bu bir beğeni şekli ise eğer, neden bu kadar tuhaf hissettiriyor? Bu tıpkı bayıldığınız bir tişörtü almak ve ertesi gün bir arkadaşınızın aynı tişörtü giyip gelmesine benziyor. Bu sizin tarzınızı beğendiğini gösterir ama her nedense kendinizi değersiz hissetmenize sebep olur. Size hikayenin tamamını anlatayım, belki daha iyi anlamanıza yardımcı olur.
Annem hep benim doğuştan sanatçı olduğumu söyler.
Aa, evet, çalışman kesinlikle farklı bakış açısını temsil ediyor. Peki bu portre çalışmasına sen neyle katıldın Barbie?
Ah, harika.
Ah, ah, vay canına. Ne diyorsunuz? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapmayı planlıyorum. Pekala. Tebrik ederim Barbie.
Teşekkür ederim Müdür Miller. Büyük şeref duydum.
Ah, kazandı mı? Yine mi?
Ha, onlar ne anlar? Sanattan anlayan biri kesinlikle benim portremi seçerdi.
Ah.
<laughs> Buna bayıldım. Değil mi? <laughs>
Ah, buralarda nereye baksam Barbie, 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 Barbie. Birazcık dikkat çekebilmek için ne yapmam gerekiyor acaba?
Sanırım Barbie gibi olmaya ihtiyacın var.